Miniklerin erdemli arkadaşları hoş geldiniz. Karşımızda çok güzel hazırlanmış ve meraklı soruların cevaplarını çok iyi bir şekilde hazırlamış bir yazarın elinden çizimler, yazılar, çok müthiş renklendirme, çok müthiş. Bunları size tavsiye ederim. Tam tamına yüz on yedi sayfa. Allah'ı neden göremiyorum? Allah nerede? Allah ne kadar büyük? Allah neye benzer? Allah'ı kim yarattı diye çok zor soruların çok kolay, çok rahat ve çok, e, bizleri ikna edici cevaplarla hazırlanmış bir hikaye kitabı. Arkadaşlar bunu tek tek de alınabiliyor. Bu birleşmiş hali sert kapakta hazırlanmış. E, boyutu gayet güzel bir boyutta. Şöyle yani göz kararıyla baktığımızda bir elli altmış santimlik bir boyuta sahip diyebiliriz. Şöyle hemen ben başlıkta kitap üzerindeki başlıklardan şöyle seçmek istiyorum. Mesela Allah ne kadar büyük demiş. Gelin hadi, ben de merak ettim. Bunun cevabını birlikte hem okuyalım hem de öğrenelim. Allah ne kadar büyük. Meryem'in canı bu aralar biraz sıkkındı. Aslında en başta canı sıkkın olan Meryem değildi. Canı sıkkın olan anne ve babaydı. Meryem'in canını sıkan da anne ve babanın canının sıkkın olmasıydı. Üstelik Meryem'in anne ve babasının canının neden sıkkın olduğuna dair hiçbir fikri yoktu. Ama ortada bir problem olduğu kesindi. Çünkü sürekli birbirlerine Allah'ın ne kadar büyük olduğunu hatırlatıp durmaktaydılar. Meryem'in bilmesini istemedikleri bir şeyleri fısır fısır konuşuyorlar. Sonra da Allah büyüktür diyorlardı. Meryem onların ne konuştuklarını duyamıyordu. Demek ki duyması gerekmiyordu. Eğer duyması gerekseydi anne ve babası neden böyle fısır fısır konuşsunlardı? Allah büyüktür diyordu.
Kadar çok.
Allah büyüktür dediklerine göre Allah da çok büyük olmalıydı. Hatta anne ve babasının canlarını sıkan şey her neyse Allah ondan da büyük olmalıydı. Meryem onların canını sıkan şeyin ne olduğunu bilmiyordu. Ama anne ve babasının böyle düşünceli görmek kendisini çok üzüyordu. Üstelik Meryem'in aklına yeni bir soru gelmişti. Eğer annesi ve babası bu kadar çok Allah büyüktür demeselerdi, belki de Meryem'in aklına böyle bir soru hiç gelmeyecekti. Evet, Allah'ın ne kadar büyük olduğuna dair bir soruydu bu. Gerçekten kocaman bir soru. Allah'ın büyük olduğunu biliyorum. Hem de çok büyük. Ama ne kadar büyük? Ama Allah'ın büyüklüğü sadece bizim bildiğimiz gibi bir büyüklük değildir. Nasıldır peki? Bunu sana şöyle anlatabilirim sanırım. Sence bir fil bir karıncadan neden büyüktür? Ama baba, bu çok kolay bir soru oldu. Filler karıncalardan büyüktür. Çünkü çok daha ağırdır filler. Boyları daha uzundur falan. Peki sen Fatih Sultan Mehmet'i tanıyor musun?
Evet, İstanbul'u aldı. Sence Fatih Sultan Mehmet büyük bir insan mıydı? Evet. Peki nesi büyüktü? Elleri mi, boyu mu, bacakları mı, yoksa kafası mı? Sence Fatih Sultan Mehmet bir dev miydi? Ayağa kalktığında başı bulutlara mı değiyordu? He, ne dersin? Meryem babasının bu sözlerine çok güldü. Ama baba dedi, devler sadece masallarda olur. Çok, o çok büyük işler yapmıştı. Büyük işler yaptığı için biz ona büyük diyoruz. Ha, anladım dedi Meryem. Ama o kadar da anlamadım. <laughs> Yani dedi baba, büyük demek sadece boyu büyük, ağırlığı büyük, şöyle şişko, böyle kocaman dev gibi demek değil. Filler büyüktü, dağlar büyüktü, dünya büyüktü, güneş büyüktü ve Fatih Sultan Mehmet de büyüktü. Ama Fatih Sultan Mehmet'in büyüklüğü fillerin, dağların, dünyanın, güneşin ve yıldızların büyüklüğü gibi bir büyük değildi. O yaptığı işlerle büyük olmuş biriydi. Büyük bir padişahtı, büyük bir komutandı. Öyle Keloğlan masallarındaki gibi bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir dev değildi. İşte büyük bazen de böyle bir şeydi. Evet. Ve babası bunu örnekleriyle çoğaltıyor, çoğaltıyor, çoğaltıyor ve en sonunda Allah'ın büyüklüğünü Meryem'e çok iyi bir şekilde anlattığına inanıyorum arkadaşlar. Ve en sonunda da e, zaten burada da yazıyor. Gözümüzü açıp da gördüğümüz her şey bize Allah'ın büyüklüğünü gösteriyordu. Kuşların uçması, insanların yürümesi, kaplanların koşması, ağaçların büyümesi, balıkların yüzmesi, çiçeklerin açması, rüzgarların esmesi, yıldızların parlaması, bebeklerin gülümsemesi, annelerin sevmesi, çocukların konuşması, bütün bunlar Allah'tan başka hiç kimsenin yapamayacağı çok büyük işlerdi ve Allah büyüktü. Anladın mı Meryem dedi babası. Çok güzel anladım dedi Meryem. O sırada ezan okunmaya başladı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber ne demek biliyor musun Meryem diye sordu babası. Galiba biliyorum dedi Meryem. Sadece Allah büyüktür demek diye cevap verdi babası. Sadece Allah büyüktür ve Allah en büyüktür. Yani yememiz, içmemiz, görmemiz, yutkunmamız, yürümemiz, koşmamız ve dünyada ve tabiatta olan her şey gece gündüz dahilinde aklınıza ne geliyorsa gelsin Allah'ın izni olmadan hiçbir şey olmayacağına göre Allah en büyüktür. Her şeyden her haliyle muhteşemdir ve en büyüktür. Şimdilik bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizimle kalın. Hoşça kalın.